Ezoterik ve gizli okullarda tarot hiçbir zaman yalnızca bir oyun ya da fal aracı olarak görünmedi. Onlara göre tarot insanın ruhuna açılan kapıydı. Her kart açıldığında üzerindeki semboller sadece gözle değil, bilinçaltıyla okunurdu. Arketipler, ölüm, ışıklar, güneş, ay kolektif bilinçte yankı bulur, insanın kendi içindeki gölgeleri ve ışıkları harekete geçirirdi. Bu anlayışın temelinde kadim hermetik öğreti yatıyordu. Hermetiklerin ünlü ilkesi şöyle der: yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır. Yani gökteki düzen, yeryüzündeki düzenin bir yansımasıdır. Yıldızların döngüleri insanın ruhsal yolculuğunda ayna tutar. Göğü okumak aslında insanın kendi içini okumaktır. Astroloji gökyüzünün büyük ritmini verir. Gezegenlerin döngüleri, burçların enerjileri, zamanın dışsal akışı. Tarot ise içsel yankıyı açığa çıkarır. İnsanın sezgilerini, korkularını, arzularını ve gölgelerini. Biri dış dünyayı haritalar, diğeri iç dünyayı. Birlikte kullanıldığında astroloji ve tarot insanın hem dışsal kaderine hem de içsel yolculuğuna dair bütünsel bir harita kurar.